وهذه المسألة يعني مسألة الحجامة.
Hacamat iki kişinin orucunu bozar.
شخصين، يفطر الحاجم
Hacamatçı ve hacamat edilen kişi.
والمحجوم الذي
Hanbeliler Şeddad bin Evs'in hadisinden istidlal ettiler.
بحديث شداد بن أوس
Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan'ın bir gündüzünde hacamat yapılan bir adamı görünce, hacamat yapan da, hacamat yaptıran da orucu bozuldu, demiştir.
أحمد وأبو داود
Bu hadisi Ahmed, Ebu Davud ve İbn Mace rivayet etmiştir.
وهذا القول في
Hacamat oruçlunun orucu bozar sözü mezheplerden birinin sözüdür.
هو من مفردات المذهب.
Diğer üç mezhep olan Hanefi, Maliki ve Şafii ise hacamat yapmanın orucu bozmadığını görmektedirler.
والمالكية والشافعية
Bu gerçeğe en yakın olanıdır ve en doğrusunu Allah bilir.
وهذا هو الأقرب والله
Kanıt olarak, Şeddad hadisinden de anlaşılacağı gibi, hacamat oruçlunun orucunu bozar, ancak peygamberin hayatının sonunda izin verildi.
حياة النبي صلى الله عليه وسلم. ومما يدل
Buna delalet eden, Enes, radıyallahu anh'in şu hadisidir, sonra Peygamberimiz hacamat yaptırmaya izin verdi.
الحديث رواه الدارقطني.
Aldar Alkatni tarafından rivayet edildi ve Al-Albani tarafından sahih olarak sınıflandırılmıştır.
الصائم في الحجامة
Ebu Said el-Hudri, radıyallahu anh'den rivayet edilen hadisi şerifte de şöyle buyurmuştur, oruçluya hacamat ve öpmede izin verilmiştir.
يعني جمعوا بين هذين
İbn Huzeyme ve Aldar Alkatni tarafından rivayet edilmiş ve El-Albani tarafından sahih edilmiştir.
قالوا أن هذا منسوخ.
Bunun neshedildiğini düşünen alimler vardır.
وقالوا أن نقول
Yani bu iki hadisi birleştirdiler.
مكروهة تكره في
Enes'in hadisi ve Ebu Said'in hadisi ile Şeddad'ın hadisi, bunun hacamat için neshedildiğini söylediler.
أفطر النبي بين قال
Bir de şöyle diyenler var, hacamat orucu bozmaz ama oruçluya mekruhtur, fakat orucu bozma noktasına ulaşmaz.
ومع ذلك نحن نقول
Birinci hadiste peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem, hacamat yapan da, hacamat yaptıran da orucu bozuldu, söylemesine rağmen, peygamber açık sözler söyledi.
أو يؤجلها إلى ما بعد رمضان.
Ama Allah bilir ki hacamat neshedilmiştir.
حتى يأمن
Ancak hacamat geciktirilebildiği sürece, oruçluyken bundan kaçınmak en iyisidir diyoruz.
أنس وأبي سعيد
Hacamat, iftar vaktine kadar veya lüzum yoksa Ramazan sonrasına, orucun güvenli olması için erteler.
أنه لا يفطر الصائم هو الأقوى دليلا، وإن كان الأحوط كما قلنا ترك في وقت الصيام. نعم.